You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm the topic. This young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the mall.
Kafası nasıl döndü gördünüz mü? <laughs>
Hadi lütfen paylaşın. Güneş beni yakar.
Bu kaydı paylaşır mısın?
Hayır, güneş beni yakar.
<laughs> Ne var ki? O ne? Görünmüyordu ki.
Ya tamam.
Görünmüyordu, yalan söylüyor arkadaşlar. Ay
Kanka sen çık yayından, boş ver. Ben Eda'yla konuşurum sonra sen de gör.
Tamam.
Sana demiyorum çık yayından diye.
Yalan söylüyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Atabilir.
Yalan söylüyor, size kızdırıyor.
Ya kızacak bir şey yok ki, atabilir.
Bir dakika, yayına şu an kim geldi?
Platformda herkes herkese hediye atsın diye var o buton.
Şu an yayına kim geldi? Şu an yayına kim geldi?
Hı?
Bilal geldi.
Tamam kanka, ah sen geldiyse geldi, ben ne yapayım?
Bilal geldi, Bilal.
Tamam.
Rast geldi.
Abi sen neyin peşindesin ya?
Ben bir şey peşinde değilim, ne bileyim buraya geliyor gül mül atıyor. Ben anlamadım ki ne ayaksınız.
Kaosu seviyor kanka.
Sen gidiyorsun çocuğa gül atıyorsun. Çocuk buraya geliyor gül atıyor. Hayır yani. Oğlum şş, beni sinir etme ha. Bilal.
Az önce Bilal Canlı'da Eda benim kardeşim gibi görüyorum dedi Eda'cığım. Bak çocuk ne demiş, duydun mu?
Öyle bir şey demedi. Az ben yayındaydım Bilal.
Yo, chatime yazıyorlar. Hayır, kendi yanında demiş ki Eda benim kardeşim gibi demiş. Chatime yazıyorlar.
Allah Allah. Sesleniyorum. O erkeğim, delikanlıyım. Susar mısın lütfen?
Ares.
Lütfen bak, eğer ya rahatsız olacaksan ben ayrı yapayım. Sana söyledim çünkü. Burada rahatsız olacaksan ben çıkar ayrı şekilde de konuşacağım çünkü. Tamam, okey. Yunus Cellat'a sesleniyorum. Buradan o erkek, o delikanlı, o asıp kesiyor ya videolarda şunu bunu yapıyor. Senin bir sürü kızın var. Diyorsun ben kızlarım, canım kızlarım, ben büyüttüm, ben sahip çıktım. Şöyle hepsinin adını biliyorsun, hepsinin yaşantısını biliyorsun. Evet, 10 bin tane, 20 bin tane kızın var. Hepsini sen büyüttün, hepsini sen besledin ellerine. Sahip çıkıyorsun, güzel. Şu yanımdaki kız senin canın ciğerin kardeşin de. O kız yeri geldi senin için benim bile kalbimi kırdı. Yani o kız seni o derece seviyordu. Sen de onu seviyorsun umarım yani. Çünkü o ekipte siz candınız, ciğerdiniz. Ama şöyle düşün. Sen çok güzel bir erkeksin. Bak erkekliğin lafım yok. Sen on numara bir erkeksin ama adam değilsin kanka. Çünkü bir ses kaydı dönüyor. Eda bir şey demiyor. O bir şey demiyor. Eda'ya ulaşamıyorum. Bir şeyler oluyor. Yani bir şeyler dönüyor, anladın mı ortada? Ben anlamadım. Zınk diye ortaya girmek istemedim. Şimdi öğrendim muhabbeti. Konuştum Eda'yla. Senin böyle bir durumda susman ayrı bir olay. Ayrı bir nasıl şeyin varsa, delikanlılığını nasıl sindirebiliyorsan, nasıl şeyin varsa, miden varsa. Yani o kadını o şekilde üzdünüz. Sen, ben o kadının yanında yemek yedim.
Yiyip içtik yani o kadını. Aynısını sen de yaptın. O kadının evine girdin. O kadınla tanıştın, elini öptün. Anne dedin. Ben de ayrılalım dedim ama kalkıp da şey yapmadım ya. Yani kardeşim dedim, arkadaşım, kızın arkasından konuşturtmadım, konuşmadım da. Yani eğer şey diyorsan ya oğlum sen şöylesin, sen böylesin primimde falan. Ya he he de geç. Çünkü anladın mı? İyi büyütemedim. Kusura bakma gibi bir laf etmiş. Tam söylemek de istemiyorum.
Ben seni barda çalıştırmak zorunda bıraktığım için.
Sana. Hı. Yani bu kadına anladın mı? Bu lafı ettirdiniz. Siz çok iyisiniz kanka. Sizin yaşınız 10-11. Kim arıyor?
Benim telefonum. Yok, Pelin'in telefonu.
Ha, tamam.
Maydozer, teşekkürler.
Yayından sonra da bir açıklama şey yapmak isterse, sizlere bir şey söylemek isterse diyeceği tek şey şudur. Ya he he deyin geçindir. Hiç sıkıntı yok. Ben üstüne bastırarak söylüyorum. Ben davayla falan uğraşmam. Bende bir sıkıntısı olan gelsin, bak ben buradayım. Benim yerim belli, yurdum belli. Pendik'te oturuyorum. Adım Umut, soyadım Yavuz. Kanka her türlü bulabilirsiniz beni. Hiç sıkıntı yok. Ben sosyal medyadan hashtag de atmam. İşte Eda yanında, şu, yanında olmak öyle değil kanka. Yani yanında olmak bu zor günde yayın açıp milleti yalamak yerine kim neyse onu konuşmaktır. Ben burada susabilirdim. Ya cellatın kitlesi var baba. Cellat şu an yani fanları var. Susarım. Eda'yı yayında konuşman gerekenleri, içinden gelenleri söyledim mi Eda?
Evet.
Hani içinde kalan bir şey var mı başka?
Biraz. Çok var içimde kalan, çok şey var.
Söyle. Çünkü ben söyleyeceğim bugün.
Boş ver.
Çekindiğin biri var mı? Korktuğun biri var mı?
Yok.
Söyleyebilirsin. Ben söyleyeceğim çünkü. O tüysüz civciv hiç yayına geldi mi senin?
Hayır.
O keltoş sarı. Tamam. Yo bugün ben onların ettiği laflara nazaran çok nazik konuşacağım ya. Vallahi bak. Yani mavi tikim alınsın alınmasın umurumda değil. Konuşacağım ben ama nazik konuşacağım onların ağız yapısına göre. Sen istiyorsan yayında kal, istiyorsan ben ayrı konuşayım. Nasıl rahat edeceksen. Cemre'nin arkasından konuşma, küfür etme gibi durumum olmadı. Bak buraya ekran kaydı alabilirsin. Sıkıntı yok, ben lafımın arkasındayım. Biri gelecek olan varsa, başka bir şey diyecek olan varsa tekrardan her şeyi açıklamayacağım. Çünkü herkes her şeyi açıklamıyor. Sadece bilmeniz gereken cevabını duymamını istediğiniz şeyleri söyleyeceğim. Ben Cemre'ye küfür etmedim. Cemre'nin arkasından konuşmadım. Cemre'yle zamanında sorunlarım vardı. Evet. Cemre'yle kendi aramda sorunlarım vardı. Ben Cemre'ye hakaret veya kırıcı bir laf ettim. Ama bunu direkt Cemre'ye söyledim. Zamanında çünkü bizim Cemre'yle bir atışmamız oldu. O bana etti. Beni dinlemeyip etmeden. Ben ona ettim. Ama bir karşımdaki kadın olduğu için Tekrardan arayıp hakkını helal etmesini. Bu olay tabii aylar aylar önce oluyor. Belki bir yıl bile olmuştur. Cemre ile birebir. Ben bizzat tartıştım. Onlara bir şey anlatamıyorsun. Onlar bir şey anlamıyor. Ben diyorum ki kardeşim olay böyle. Ya prim için ya he he aynen kanka prim için. Ben şu an burada prim için konuşuyorum. Yoksa ben Eda'yı bir gram sevmem. Eda'nın hatta sürekli arkasından konuşurum falan ben. Böyle bir durumda bile kalkıp yani yayınlarda işine gelince sen düne kadar yok şu kıza bir şey demeyin. Yok kadındır üzmeyin. Şöyle böyle götünü yırtıyordun. Tamam mı? Yayınlarda götünü yırtıyordun. Pelin'e hoş geldin. Ama laf senin arkadaşına kardeşine gelince arkadaş öyle bir şey yok. Ben bir şey demiyorum. Ya ben telefonla oynuyordum. Ben telefon. Kanka herkes telefonla oynayabilir. Ama kulağını sonuçta yani kapatmadın. Anladın mı? Kalkıp şey yapmadın. Orada diyebilir lan oğlum hayırdır ya. Sen ne konuşuyorsun diyebilirsin. Yani çünkü sen ikizleri Eda'dan önce tanıyordun. Ha odunu da geçtim lan aynı sofraya oturdunuz. Can dediniz, ciğer dediniz, anasına ana dedin. Kardeşine kardeş dedin. Yani bunlar yapılmaz anladın mı? O kadının o halini gördüm. Ben sana ayrı delirdim şey yaptım. Onlara bir şey. Bardağın içindeki limon niye var?
Anahtarı masanın üstüne koymuş.
Doğalgazı kim kesmiş?
Şişelerin içindeki sulardan dolayıymış.
Kapı kilitli kaldığı zaman çilingiri kim aramış?
Bilgisayardan aramışlar.
Red light kırılınca rengi ne çevirmiş?
Duvarın rengi sarı olduğundan ring light öyle olmuş.
Siyah perde yırtılınca ne yapmış?
Hayır, çakmak taşı bozulduğu için olmuş olaylar.
Arabasıyla bariyere girince devlet ceza kesmiş mi?
Hayır, ses tapunu almışlar.
Telefonu hoparlörünü temizletmiş mi?
Ring light'ın çubuğunu koparmışlar o yüzden.
Gözlüğünü Atasun'dan alınca geri garanti kapsamına girmiş mi?
Yok, sweatshirt'ünü Bershka'dan aldığı için oluşmuş bunlar.
Avizenin peki rengi neden böyle ipsiz müpsiz değişik renksiz bir şey yapıyor?
Çünkü şarj aletlere bağlı o yüzden.
Ben anlamadım ki moruk içtiği sigara markasını niye saklıyor ki bizden?
Hayır, onu kimse saklamaz ama şarj kablosunu prize bağladığında çıkan elektrik sesi denebilir yani.
Niye bot basmış ki?
Bot basmamış, pandası yere düşmüş. Bak onu da ben de kaldırdım.
Kaçak elektrik mi kullanmış biraz? Bardağın içindeki limon niye? Sevmediğimi, Cemre'yi yapmacık bulduğumu söylemiştim zaten. Babasız köpek muhabbeti öncesinden. Ve orada başkaları lafa atladı. Şöyle oldu, böyle oldu falan fıstık oldu. Muhabbet kapanmadı, bitmedi. Cellat orada herhalde beni susturdun iddiasını ediyor. Susturma gibi bir şey olmadı ki küfür de etmedim. Neyse, küfür edip etmeme konusunu şöyle onu anlatacağım muhabbetin en sonunda. Bu muhabbet döndü Cemre ile aramda ama bizzat Cemre ile benim aramda döndü. Abi arama ya. Çünkü adamlık bambaşka bir şey. Orada kardeşin, arkadaşın ya, kardeş de boşver. Meda senin kardeşin değil, arkadaşın. Kalkıp ona orada <coughs> ya cellat şunu şöyle telefonla oynuyor musun orada? Yani yanlış anlama bak öyle bir ortam olacak. Benim kardeşimi boşver, arkadaşım dediğim bir kız hakkında öyle bir şey konuşulacak.
Yani bırak yani telefonla oynamayı falan, o ortamda bir Allah'ın kulu sağ oturamaz. Yani o ortamda bir Allah'ın kulu sağ oturamaz. O kadın, bu kızın annesi, ben ağlaya ağlaya ekran kayıtlarını gördüm. Bana ağlaya ağlaya sesli mesajlar attı. Bak boğazım sesim titriyor. Benim de bacım var, benim de ablam var. Bu kızın annesi bana sesli mesaj attı. Sesi titreye titreye, oğlum Eda'yla kırgınsın. Bir kırgınlığımız vardı Eda'yla. Ama biz zor gün dostuyuz, öyle iyi gün dostu değiliz. Biz öyle parti dostu değiliz. Bana kırgın olduğunuz halde dedi, ben Eda'yı senin yanında görmek istiyorum dedi. Ben olayları bilmediğim için. Cellatta prim var. Cellatta şu an yükseliş var. Cellatta para var. Cellat'ın şu an sahip olduğu bir şeyler var. Bugün cellatın yanındalar. Yarın kimin yanındalar, kimde prim olur, kimde para olur, kimde yükseliş olur, bunu piyasa belirler. Bunu kimse bilemez. Düne kadar başkalarının yanında olan şu an cellatın yanında, yarın bir başkalarının yanında. Bu benim umurumda değil. Beni illa birilerinin yanında görmüşsünüzdür. Ben şey değilim. Tamamen tekimi kafalarını beni de görmüşsündür kanka. Ne bileyim 3-4 kişinin yanında beni de görmüşsünüzdür. Ben de onların yanında olmuşumdur. Ama onları sömürmek için değil. Onların kanını emmek için değil. Onlardan böyle bir karşılık beklediğim için değil. Ben sizler gibiyim, anladın mı? Siz nasıl sevdiğiniz bir insanı karşılıksız seviyorsanız ben de bu zamana kadar yanında olduğum insanları karşılıksız sevdim. Ne yaptım? Çok kötü olayları bana denk geldi. Yollarımı ayırdım, yol verdim, bir şeyler oldu. Muhabbet Oğuzhan vardı yanında. Daha önce tanışıyorlarmış dediklerine göre de benim kız arkadaşımla oturuyorlar, sohbet ediyorlar, eğleniyorlar falan. O kız anlatmamı istemiyordu ama neyse, o kızın da başı yandı giderek. Benim evimde kanka şey yapıyor işte. Ben çıktıktan bavulumu topluyorum, o olayları görünce. Pendik'e gidiyorum kanka. Benim evimde oturuyorlar. Kızla muhabbet, sohbet, güzel muhabbetler dönüyor falan. Eğleniyorlar. Sonra kızıyor, gidiyor kanka. Arkamdan konuşuyor benim. Yani diyor şöyle böyle. Kanka kızların isimlerini vermeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece olayları size anlatacağım. Sonra bunları falan yapıyor. Ben Cellat arıyorum, diyorum ki kanka böyle böyle bir şey var mı? Böyle böyle muhabbet var mı? Yok diyor. Bunu bunu dedim diyorum, bilmiyorum diyor. Lan salak. En azından şey diyebilirsin. Anladın mı? Ya kameralara oynamayı iyi seviyorsun. Yani bana da oynayabilirsin değil mi? Şey diyebilir. Ya öyle bir şey yok. Bilmiyorum diyor. Mesela beni de bizzat aramadı. Sen işte Cemce'yle imkansız mı dedim veya ne bileyim Cemre'ye portakallı kekim mi dedin, hani hayırdır. Demedi de yayında neden durduk yere düne kadar demeyen insan şey yaptı. Nedir onun adı? Arkadaşlar imkansız diye bir şey yok. Düne kadar küfür ediyordu, ben susturdum. Niye bu muhabbete girdi peki?
Muhabbete niye girdi kanka? Yayında niye bu tarafa girdi? Şimdi şöyle. Çocuğun şipsiz olduğu bir dönem yok. Cemcel'le şip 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 yaptı. Cercel'le şip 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 yaptı. Şip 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 şip. Şimdi tekrar Cemcel'le şip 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 yapıyor. Beni ilgilendirmiyor. İki taraf da sevebilir. İki taraf, ben insanların özel ilişkisine karışamam abi. O niye sen ona o kadar şey yaşattın? Niye hala onu seviyorsun? Beni ilgilendirmez. Gönül kanka bu aşktır. Yani gerçekten bir şeyler varsa söz geçiremez ona. İnsan kalbine söz geçiremez. Adamlık budur. Ya da sevdiği bir kız kardeşine, kankasına, cartını, curtuna yani kameradan şey yapılmaz. Ya ben yanındayım ya ezemez. Ya bu değil kanka. Kamerada açarım ben derim ki ben bundan sonra bunun yanındayım, ezemez. Ben şimdi şey diyebilirim. Ben Ceren'in yanındayım, Ceren'i kimse ezemez. Bunu diyebilirim kameradan. Ama gidip onlar Ceren'in arkasından konuşur, Ceren'e iftira yapar. Ama ben ne yaparım her yayında? Ben Ceren'in arkasındayım, bir şey yapamazlar derim. Siz de o Ares işte falan Ceren'in yanında diye algı yaratırsınız. Bu algıyı ben yaratırım size. Şimdi şöyle. Dalga geçildi, küfürler edildi, susulmadı, musulmadı. Cellat'la benim aramın bozulma muhabbeti de şöyle. Benim bir ara gezdim, eğlendiğim bir kız arkadaşım vardı. Madem bunlar konuşulmuş, onu da konuşayım. Benden sonra Ceren'le çıktığı dönemde benden sonra benim Bağcılar'daki benim evimde ben evden çıkıyorum ki evden çıkma sebebim de şu. Gerçekten sabırlı kız. Gerçekten sabırlı kız. Aldatıldığını bile bile cellatın yanında oldu. Buradan Ceren'i de tebrik ediyorum. Aldatıldığını bile bile, aldatıldığını bizzat bile bile cellatın yanında oldu. Başka bir şey söylemek istemiyorum efendim. Gerçekten sabırlı kız. Şimdi şu, onu da kanka açıklayayım. Buradan Ceren de Yaren de hakkını helal etsin. Onları bu olaya katmak istemezdim ama özür dileyerek söylüyorum. Ceren'le Yaren küstü biliyorsunuz. <laughs> Sonra bir gün bizim Bağcılar'daki evde Yaren bir baktım orada. Eda'nın evinde falan. Allah Allah. Lan dedim buraya Cellat'la Ceren gelecek falan. Sen burada ne yapıyorsun falan. Ya dedi ki gelmesin şöyle böyle falan. Bak muhabbet izle ya, bak muhabbet izle. Yaren dedi ki gelmesin şöyle olsun böyle olsun. Küsler ha. Lan Ceren eve bir girdi. Allah çarpsın ikisi de birbirine sarıldı. Aa! Allah çarpsın şok oldum kanka. Sarıldılar, ben böyle beynimi yiyecek gibi oldum. Lan dedim ne oluyor? Bunlar dedim konuşuyorlar. Çıktım gittim o gün evden. O gün Bağcılar'daki evden ben alt katta benim evim vardı. Bağcılar'dan bavulumu toplayıp kanka geldim.
Bozuk kanka. Hiçbir şekilde muhabbetim yok. Ne oldu? Arcem, bak şu arada Platonik Gül diye daha demin birisi hediye attı. Yukarıda da belki görüyorsunuzdur. O önceden Arcem sayfasıydı. Ben onu takip ediyordum. Gülcüm, ben şey yaptım mı bir zamana kadar sana? Yani şey işte. Ben Cemre'yle muhabbeti yapacağım. Cemre'yi seviyorum gibi falan. Yok. Arcem sayfası açmıştı. Ve gerçekten çok, bak yine gözlük attı. Tatlı bir kız kardeşim ve onu gerçekten çok seviyorum. İster Arcem'i desteklesin, ister Cemcel'i desteklesin, ister Cercel'i, umurumda değil. Ben onu o olduğu için seviyorum. Onun fan sayfasını sevmiyorum. Onu bir birey. Sizler hepiniz burada fan sayfasında ama bir bireysiniz. Nefes alıyorsunuz, yemek yiyorsunuz, uyuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Hepiniz birer bireysiniz kanka. Ben sizi sizin olduğunuz için seviyorum. Okey kanka. Bunu da anlattık. Şimdi düne kadar yayınlarda dalga geçiliyordu. Düne kadar o şahsın